Merhaba arkadaşlar, ben Anıl'ın moderatörü olarak Anıl'la beraber ne yapıyoruz?
Sıyırmış ya. Yalan söylüyor.
Oyun sıralıyoruz. Ne oyunu? Roblox oyunu. Hadi başlayalım.
Bak.
Şimdi Adopt Me. Ben hiç sevmiyorum abi bunu, Devros'ta ver ya.
Dur. Şunları bir Türkçe yapalım mı? Anlayamadım.
Aynen.
Dur şuna tıkla. Hayır hayır hayır.
Şuradan yap.
Hadi çeviri yap.
Başka
En kötüsü.
Yap.
başka diyarda bir benden güzeli.
En kötüsü yaptım. Murder Mystery bence iyi. A.
Benim keşfettiğim onlarla dolu.
Brookhaven. Aa, Brookhaven son zamanlarda çok kötü oldu.
Oo!
D diyelim. Eskiden güzeldi.
Oh be. Ver bana, ben atarım.
Ha, Sünger Bob'lar falan geldi biliyorsunuz.
Ver at. Bak ben tutayım, atarım.
Evet.
Yok ben nasıl yönlendiriliyordu bunu mu?
Tower of Hell abi insanı deli ediyor ama C güzel parkur.
Güzel güzel. Hı.
Blox Fruit.
Lan
S.
En iyisi değil S S S S.
görünüyor.
S S S.
Ben de severim ama
Ben de severim. Aa, bunu hiç oynamadım ben.
ben biliyorum.
Bilmiyorum.
Ben sıralayayım mı bunu?
Sırala.
Direkt direkt.
Bu yani çok deli eden artık
Altay mı
En
oynanmadığı için
bu? Bir dakika izliyorum.
kötüsü. Bilmiyorum ama koymayalım.
D.
D mi?
Hı hı.
Ama iyi vurmuş.
Aa, bu eski oyunumuz bizim bakın.
İyi vurmuş ya.
Bab saygı duruşu.
Altay'la iyi.
Buna B diyelim.
B B. Çok iyi.
Aa, bu oyun güzel ya. Blue the Board for Treasure. S. Ya A.
S değil A A A A.
Murder Mystery ile aynı değer.
Oo!
Pet Simulator.
Altay ne oluyor topa?
Pet Simulator güzel bence. O kadar kötü değil.
Bence B. Yani o kadar.
Aynen o kadar da böyle çocukça biraz.
Bu ne?
Orta açtım ya ben.
Solun RYG'si.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de.
O şuraya koyalım.
Arkadaşlarım oynuyor bunu.
Senden başka, senden
Bu ne?
Bu
başka.
Şey bu bir tane deme anime oyunu.
anime. Anime savaşı.
Anime savaşı.
Bu güzel, bu güzel.
Güzel ben de. Gördümüştüm bunu. A.
A, evet, B, T, tuvalet
S olamaz. Abi Tower of Defense. Ben bunu oynamıyorum. Anıl oynuyor.
Maç var mı?
Ben oynadım.
Emir gel.
Çok sıkıcı.
Neden? Emir gel.
Çok sıkıcı, en kötüsü.
En kötü.
Bitti.
Yok.
Ne?
Siz oynayın.
Videoyu bitireyim.
Biz bir maç daha atak mı?
Yo, ben oynamayacağım.
Ya biri gelsin yanıma.
Bunu bilmiyorum.
Hemen tekli maç açılıyor mu?
Abi Garden Defense.
Tamam gel gel.
Bilmiyoruz abi. Bu ne? Please donate abi.
Yeni
Bunu en iyisine koyalım. O
bence
Bir dahaki bende.
kadar Robux kazanıyoruz yani. Bize Robux veriyor ya.
harbiden.
Bir dahaki bende.
İşimdir bazen.
Bence dışarı çık.
Aynen. Bu ne?
Bu ne?
Slap Battle. Tokat savaşları.
Tokat Şavaslarını bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Beyler bir dahaki bende.
Ben sıralayayım B.
Tamam. Ev.
Evade. Bu güzel oyun.
Ben
Allah dur, nereye koyduk lan?
Bu sefer Real Madrid'de ve Barcelona'nın
Sura.
Ha, buraya koyduk.
Dede.
olduğu şeyden.
Dede. <laughs>
C'ye koyalım bunu.
Ligden.
Bu ne? Bunu bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Ana.
Allah.
Su su su.
A, yanlışa tıkladım.
Sola geç.
Roblox Smart liste değil mi?
Pikachu.
Dur. Ben yapayım mı? Arkadaşlar.
Pikachu. Pikachu.
Ben yapayım mı?
Zombi oynayalım.
Tamamdır.
Bu.
Keseriz orayı, boşver.
Hadi mı? Lan dur dur.
Yok bir şey olmaz.
Geldik. Şimdi bu nasıl bir oyun bilmiyorum.
Sen onu bilmiyor musun?
Yok ben de o, bilmiyoruz yazıyor.
Hayır.
Dur. Bilmiyor. Bir de şurada bilmiyorduk. <laughs>
Onu tıklamak yasak.
Finale.
Şuraya tıklıyoruz yanlışlıkla.
Her kupa finalleri.
Ben yapayım mı onu?
Ben yaparım, ben yaparım.
Su. Su güzel.
Şunu buraya koyalım.
Gördün mü?
Bu.
Ben biliyorum.
Bu.
Yok. Bu değil. Bu kız oyunu.
Bu ne ya böyle?
Bu sadece kızların girebiliyor.
Bu ne?
Rap oyunu. Çok kötü.
Hangi takımı seçelim?
Çok kötü oğlum, bu en kötüsü.
En kötüsü de.
Real Madrid var mı?
Obby Creator.
Allah bilir.
Şey bu.
Obi oluşturuyor Türkler. Bak güzel parkurları var ama D ya.
D. Yani içlerinde çok kötü gördüm ben.
Aa, ben bu oyunu oynuyorum. Bisikletin üzerinde bitirmece.
S.
S, S. Çok iyi oyun.
Evet, o güzel bu arada.
Hayır lan S. S'e koymadım.
Young Boys'u mu seçeceğim yani?
En iyisi. En
Ha, yanlışlıkla koymuşum.
Bence gözümüz kapalı seçelim mi? Tamam.
Anime.
Anime defans.
Ben seçiyorum.
Anime defans.
Çok iyi.
Çok iyi bu ya.
Tam bu lig.
En
Zaten
Yo yo, tamam, bak şimdi sen her
kötüsüne niye koy?
yanlışlıkla koydum.
A bence.
bak ben git böyle, tamam mı?
A, A.
Yani S hak etmez ama
Direkt basacağım, tamam.
Bu ne ya?
A'yı.
Ben bunu bilmiyorum.
Dur dur, istediğinde dur, tamam mı?
Sen biliyor musun?
Ne o?
Bu Shadow Boxing.
3'te duracağım. 1, 2.
Biliyorum.
Bunu bilmiyorum ben.
Shadow Boxing çok kötü.
Norveç 2. Ya gözünü kapat.
En kötüsünü ne koy?
Ha. Bir de şöyle takım seçeceğim.
Hangisini?
Şöyle. Tamam.
Bu ne ya böyle?
Bilmiyorum valla. Aa, güzel bir şey çıktı.
Bu.
O ne?
Snow bilmiyorum ben.
Şimdi sıra bende.
Bilmiyoruz. Aa, bunu biliyorum. Çok.
Bu ne? Allah, yine hata oluştu.
Allah. Ben yapayım bence.
Gözümü
<laughs> Dur
Sen çok.
kapatıyorum.
ben yapayım ben.
Kulüp Brugge mı?
Arkadaşlar çok oyunumuz var.
What?
Bunu part part çekeceğiz.
Oha.
Haberiniz olsun.
Kulüp Brugge. Bu geldi.
Haberiniz olsun. Şu Hokobi'yi bilmiyorum.
Bu arada ben alırım.
Sen de bilmiyorsundur.
Ben alırım.
Aha, görmüştüm ama yine de bilmiyorum.
Alamıyorum. Formalarımız çok benziyor.
Oynamadım bak.
Hı.
Oynamadım yazıyor bak şurada. Şimdi bu ne ya böyle? Ablis var. Bilmiyorum.
This is
Bu ne ya böyle?
Harbiden ne? Aa, bu
Aa, bu parkur güzel. Ben bunu oynadım.
hiç oynamadım yan ama
Bak oyun çok gerçekçi ama zor. Bak lan en iyisine koydum yanlışlıkla. Bu B.
bence B.
Bence de B.
Aynı şeyleri söylüyoruz bence.
Aa, bu ne ya böyle?
Harbiden
Bu ne ya?
Hazır.
Çok saçma oyun.
evet.
Aa, bunu oynadık biz. Oynuyorduk.
Aynen biz çok iyiyiz bunda.
Bas lan.
Bunda çok iyiyiz. Bunu E, S değil.
A olabilir ya da B.
A. A abi.
A.
S'e güzel oyunlar gelecek.
Şimdi
Piyanist bana bırak. Ya.
Ya sus ya.
dövü
Harbi daha demin sen Lan.
bu ne?
Piyanist bana bırak.
Ben hangisiyim?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Sen Arabistan.
Bakum var. Bunu da bilmiyoruz.
Oğlum bir dakika sen ben bir dakika.
Bunu da bilmiyoruz abi.
Ben mavi miyim?
Hepsini bilmiyoruz bu sıranın resmen.
Yok, sen sarısın. Hayır, ben maviyim lan.
Evet.
Evet, mavisin şey.
Bu sırayı full verelim biz.
Canım Ülker çikolatalı gofretin anneannesi.
Arkadaşlar yanımızda engelliler var. Akıl hastanesinden
Özür
Kendisi de
geldi.
dileriz.
öyle. Kendisi de kaçak kaçmış.
Özür dileriz. Abi siktirin ya.
<laughs> Ne oldu lan, zoruna mı gitti?
Aa dur dur, bunu biliyorum ben.
Hazırlan.
Bunu da ben de biliyorum.
Daha çok
Bunu bir kere oynadım ve sonra da sinir krizi geçirdim C.
yani bu aslında kolay.
Aa, ben bunu oynadım.
Belki senin o şutunu gol zannettim.
Hırsız simülatörü oynamıştık lan.
Bir daha basarsan ben sana basacağım.
Oo, Anıl abi lafını Emir Suriye'den kaçmış arkadaşlar.
Bunu ben oynadım. Güzel oyun bu.
Güzel. Su reklamı geçsene.
Abim telif yiyeceğiz.
Gerçekten ha, Emir Suriye'den kaçak kaçmış bir de
Gözükmüyor.
Gözükmüyor zaten.
oğlum.
Boş verin. Bunu Aa bu güzel.
Kaçak yani. Ben oyunu bilmiyorum ki.
Bu ne ya böyle?
Oynuyorum ama onu karıştırmıyorum.
Bu koşu oyunu bir tane.
Güzel mi?
Güzel. Ama çok az.
C.
D bence.
C yok.
Arkadaşlar
Bu ne ya?
bu şey direkt ben
Abone olmayı unutmayın.
Neyse ben bir...
bir kere. Bu da koşu oyunu.
Like atmayı da unutmayın.
Aynen bu koşu oyunları şey.
Bildirimleri de açın.
Ne?
Sus lan.
Bu
Ne? Bunu bilmiyorum ben.
ne daha doğru?
Burada bir öneri veriyoruz adamlara yani. Saygı.
Ya arkadaşlar.
Bu tuvalet oyunları yani.
Çok bu ben bunu biliyorum, çok iyi yemek.
Çocuk oyunları ya bunlar resmen. Restoran oyunu bu değil mi?
Evet.
Evet, ben Restoran 2 bunu ben oynadım ya da 1.
Ben de oynadım, o çok iyi.
Aa.
Aa.
Ben Ramazan'da Ramazan şeyi açıyordum, sofrası böyle sıra böyle.
Aa. Tamam ben yapayım yani.
İşte.
Anıda geçtik şimdi.
Kapat telif yemeği.
Oğlum o ne biçim?
Bu ne? Hem
Lan lan lan.
Oo kötü o.
oynamadım.
Oynamadık.
Bunu biliyor musun?
Yok.
Garip bir şey. Bunu da bu. Bu ne lan?
Ümit Özdağ'ın şey yaptığını biliyor
Yok.
Bunu biliyor musun?
musun?
Yok yok koy. Bu katalog çok güzel.
Sınıra götürmüş Suriyelileri.
Kataloğu ben çok severim. Ben
Katalog S'e koy ya.
S değil ya. A ya da B.
A.
A. A.
A çünkü oyun o kadar uğraşılmamış. Bu ne lan?
<laughs>
Daş adam var.
Baş
Böyle bir de
Daş adam.
bilmiyoruz.
gerçekten
Dur Anıl F11'e basalım mı? Dur şu
Neden?
Ama şöyle yapmasın.
ekranı şey yapalım. Heh.
Heh. Yandan niye araba?
NT. Bunu da bilmiyoruz. VR'lı diyor bak bu altta VR yazıyor.
Bu T R D.
Yok bilmiyoruz. Bunu biliyor musun? Kameralarla bir şey çekiyoruz.
Aa.
Video.
TikTok gibi B.
Beyler karşıya çıkacağız. Çıkalım bence. Yok.
Ben videom.
6 6.
Ben de bir kere bir. Ben
Sevde'ye görüneceğiz diye onunla.
de Anıl'la bir dakika.
Bunu biliyorum ben de. Hiç para vermiyorlar.
Ben de Anıl'la video çekeyim.
Harbiden.
D.
En kötüsü bence.
En kötüsü ya.
Ben de çekeceğim.
Gulit. Bu ne lan? Koy. İkisini de koy.
En kötü.
Anıl.
Bunu da oynamadıma koy.
Anıl. Benden de çeker misin?
Aa bu Eymen'le bizim oyunumuz. Eymen bilirsin bak bu da iyi.
Oo.
Bunu S'e koy abi. Bu Eslik.
Aynen öyle. Eslik tam.
A bence.
Eslik oğlum.
S S S S.
Eslik S. Aa, oğlum bu kız oyunu ne kadar çok çıktı ya.
Oğlum. Ne hangisi?
Altta bak alt.
Bu.
Ha onu sıralamışız zaten. Tamam tamam. Geç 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 geç.
Bu lavuk ne lan?
Bu ne?
VR ya geç bunu.
Kedi oyunu. Hayır. Freddy Fazbear.
Bu oyun şeyin çalıntısı o. Eymen'le o Eymen eslik oyunun çalıntısı bak bu.
Aynen bu arada.
En kötüye koy.
Bu kedi abi var.
Koy abi ya en kötüye.
Maçı durdurursan ne yapabilirsin ki?
Koy.
Bilmiyorum.
Bloxburg.
Hadi lan.
Bu güzel oyun. Ama ben anlamadım.
D.
D, D.
Oğlum niye her şey aynı aynı biliyor?
Başla lan.
Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum.
Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum.
Silince daralmışsın ya.
Bunu da bilmiyorum.
Freddy bu. Ben biliyorum. Çok harika bir oyun.
Ha. Ha, oynamıştık bir kere, hatırladım.
Ay.
A, A.
Ana biz seninle onu oynadık değil mi?
Evet, çok efsaneli bir oyun.
Evet, o çok iyi.
Siz de...
Ben de oynamıştım bir kere onu.
Abi biz...
Anıl'la.
Biz Eymen'le
Oğlum telif yemeyelim böyle Roblox oynadık diye.
Eymen'le mi?
Anıl'la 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 oynamıştık.
Sen Eymen misin? <laughs> Eymen'sin lan zaten. Arkadaşlar bence part 1'i bitirelim. 10 dakika oldu. Görüşürüz.
Ben...